Pap Smear testi ile rahim ağzı kanserini erken tanılayın. Kanser. 6 kelime fakat bizlerde uyandırdığı etki sarsıcı olmakta. Son 100 yılın hastalığı kabul edilen kanser, gün geçtikçe hastalanma ve ölüm oranlarının sıklığını arttırıyor. Peki, varlığını bildiğimiz bu hastalığın sıklığı neden artıyor? Bu sorunun iki ana cevabı var. Biri kanser tarama programlarının artması, ikincisi ise yaşam süresinin kanser olacak kadar uzamasıdır. Kanserlerin erken evrede teşhis edilmesi, hastalığın birey üzerine etkisini en aza indirebilmektedir. Kanserde erken tanılama önemliyse bunu nasıl öğreneceğiz? İşte sormamız gereken soruyu bularak yolculuğumuza ilk adımımızı atalım. Bir hastalığın keşfi için en önemli adım kendi vücudumuzu tanımaktır. İlk konumuzda kadınların korkulu rüyası olan rahim ağzı kanserine ve bu kanseri nasıl erkenden keşfedip nasıl engelleyebileceğimizi konuşalım. Bir kadın olarak kendi vücudumuzu ne kadar tanıyoruz? Dikkatli miyiz? Tabiatımıza aşinalığımız felaketin önüne geçecek. Özellikle kadınlara özel olan kanserlerin başında gelen rahim ağzı kanseri ciddi bir halk sorunudur. Rahim ağzı denilen yer, rahim ile vajinayı birbirine bağlayan silindir şeklindeki yapı. Bu yapı nasıl olur da kendini bir hastalığın içinde buluyor? Farkında olduğumuz ya da olmadığımız birçok risk etmeniyle karşı karşıyayız. Bunların nedeniyle rahim ağzı zamanla kanserleşmektedir. Risk etmenlerin için en dikkat edilmesi gereken risk faktörü human papilloma virüstür. Bu virüse karşı HPV aşısı geliştirilmiştir. Şu an bazı ülkelerde ücretsiz olarak yapılabilirken ülkemizde ücretli bir aşıdır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu aşı 9-26 yaş aralığında yapılması gerekmektedir. Fakat aşının koruyuculuğunun 10 yıllık bir süre olması insanların güvensiz de hissettirebilmektedir. Bu konuda bizim dikkat etmemiz gereken bir husus ise aşının sadece human papilloma virüse karşı koruyuculuğunun olmasıdır. Cinsel yolla bulaşan herhangi bir enfeksiyona karşı bir koruma kalkanı oluşturmaz. Bu nedenle aşı oldum, sorun kalmadı gibi bir düşünce bizi hataya sürükleyebilmektedir. Erken tanı ile rahim ağzı kanserini engelleyebilir miyiz? Bu konuda ülkemizde iki tür çalışma yapılmaktadır. Bunlar Pap Smear testi ve HPV DNA testidir. Pap Smear testini kısaca anlatacak olursak, rahim ağzındaki normal olmayan hücreler incelenir. Buradaki amacımız kanser başlamadan rahim ağzını incelenip bu anormal hücrelerin yok edilmesidir. Uygulanışı kolay ve maliyetinin düşük olması sebebiyle daha çok tercih edilen bir testtir. Böyle anlatıldığında biraz korkmuş olabilirsiniz. Ayrıca yapılan testin cerrahi bir işlem sanılması da erken teşhisin istenmemesine neden olabilir.
Bu noktada şunu söyleyebilirim ki bir insanın kanser denildiğinde korkması gayet normaldir. Fakat kanserin önüne geçebilmemiz için önce onu tanımalıyız. Bu test ile kanseri erken evrede tanıyabiliyoruz. Pap smear testini ne zaman yaptırmalıyım? Pap smear testini cinsel ilişkiye girme yaşından itibaren 3 sene içinde, yani 21 yaşından itibaren başlanmalıdır. Neden bu kadar erken başlamalıyız diye soracak olursanız size şunu hatırlatmalıyım. Önemli olan rahim ağzı kanserini erkenden öğrenmek ve önleyebilmek. Son olarak yazımı şu ifadelerle tamamlamak istiyorum. Ülkemizde maalesef bu testin adını bilmeyen, bilse bile neye yarayacağını ve nerede yapılacağını bilmeyenlerimiz var. Ülkemizde kanserler için toplum taraması istenilen seviyede olmadığından bu testler sayesinde konulacak binlerce erken teşhis engelleniyor. Bu durumu tersine çevirmek de sizin elinizde. Siz de rahim ağzı kanserini erken dönemde tarama testi hakkında bir aile hekimi, toplum sağlığı hemşiresi ve jinekolog ile görüşebilirsiniz. Unutmayın, erken tanısı olan kanser için geç kalmamak en doğrusu.